Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün bir simülatör merkezindeyiz ama bugünkü konumuz evinizin rahatlığında nasıl simülatör kullanabilirsiniz? Bu olacak. Yanımda Cemil Bey var. Cemil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Aslında biz hoş geldik. Cemil Bey'in dükkanındayız tabiri caizse. Şu anda bir Airbus A üç yüz yirmi simülatöründeyiz. Biraz detaylarını aldım ben yayından önce. Fiyatlar birazcık bakalım tatmin eder mi etmez mi bizi bilemiyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Cemil Bey, böyle bir iş nereden aklınıza geldi? Önce bunun bir anlatın bize çok kısaca. Ondan sonra da şu içinde bulunduğum simülatörün özelliklerini soracağım ben size.
Ben daha önce sanal havacılıkla ilgileniyordum. Hani evde bilgisayarımda uçmayı vesaire onlarla ilgileniyordum. Sonra kendime yapmak istedim. Hani ihtiyacım olduğunu düşündüm. Araştırırken işte ufak demolar yaptım. Sonra bunlara talep oldu. Sonra bu bir işe dönüştü. Kısaca anlatıyorum. Geldiğimiz noktada da artık bunları üretiyoruz. Farklı modeller de üretiyoruz. Bunların parçalarını üretiyoruz. Yurt dışına satışını yapıyoruz. İşte kurumlarını vesaire. Ev tipi ya da işte uçuş okulları için. Ev için daha küçük işte bu tek taraflı dediğimiz kaptan tarafı ya da işte F O tarafını üretebiliyoruz. Ya da masaüstü setuplar var. Daha ekonomik evdeki uçan arkadaşlar için.
Bu arada arkadaşlar biz bu, bu simülatör değil ama bir benzerinde yine Cemil Beylerin ürettiği simülatörde e, video çektik.
Evet.
Hatta birden fazla çekmiş olabiliriz şu anda, değil mi?
Evet. Evet.
Yanlış hatırlamıyorum. E, dolayısıyla gerçek kokpite çok çok yakın, çok çok benzer şuradaki hissiyat şu bu.
Tabii o anlamda birebir de diyebiliriz. Ölçülendirme anlamında fonksiyonlar olarak ama sertifika dediğimiz kısımda gerçek uçak dataları, uçağın üzerine alınmış datalarla hazırlanan yazılımlar.
Yazılım bunu değiştiriyor biraz herhalde.
Evet, yazılım. O level D'lerde bir de gerçek uçak parçası bazı yerlerde özellikle onlar kullanılıyor. Onun dışında
Peki burada ben şimdi önümüzdeki ekranlar, şuradaki ekranlar, otopilot e, modülü, pedestal dediğimiz alandaki bütün kontroller, her şey çok güzel. Ama zannediyorum bu yeni mi toplandı bilmiyorum. Şu e, giydirmelerimiz yok. Bunlar niye yok?
şöyle bizim, ha bunlar niye yok? Bizim e, burası yok, simülatörde oluyor.
Camlar ya da simülatörde olmuyor mu? Bilmediğim için soruyorum.
Burası showroom amaçlı olduğu için biz bunun üzerine sürekli Ar Ge yapıyoruz.
Hı hı.
Bazı yerleri kapatmıyoruz ya da sonra kapatıyoruz. Bunun normalde iç döşemeleri de var. Birazdan belki görürüz içeride. Sigorta paneli vesaire onlar gelecek. Ama biz burada biraz atölye gibi aslında kullanıyoruz burayı. O yüzden
Siz burada anladığım kadarıyla biraz deneme yanılmayı da bu iş burada yapıyorsunuz.
tabii yani bunun üzerinde çalışılıyor.
Ama bu bitmiş yani burada mesela şu anda.
İşte yok, şu an uçar vaziyette tabii.
Çünkü ben bu, bugün ilk geldiğimde de bir burada öğretmen pilot bir hava yolunda işe girmek isteyen bir adayı assessment'ını yapıyordu.
Evet. Evet.
Yani aslında hava yollarına girmek isteyenler de buraya gelip İstanbul Anadolu yakasındayız. Ben açıklamalara zaten detayları yazacağız.
Evet.
E, burada ders çalışıyorlar tabiri caizse.
Evet, ön hazırlık, destek amaçlı. Burada bir, çünkü şöyle bir şey var.
Peki o herkese açık mı şu anda bu simülatörü mesela? Şimdi bizi izleyen arkadaşlar meraklı.
Evet.
Ben simülatör eve almak istiyorum, alamıyorum veya gerek yok, ben bir saat uçsam hevesimi alacağım diyenler var.
Evet. Tabii o şekilde işte uçuş korkusunu yenmek için tabii hobi amaçlı vesaire gibi test etmek için ya da işte meraklı olan arkadaşlar geliyorlar.
Gelip burada deneyebiliyorlar mı? Yine öğretmen pilotla uçabiliyorlar mı geldikleri zaman?
Tabii talep ederlerse hocalarımız da uçuyorlar. Onun dışında da ben de yardımcı oluyorum ama ben simülatör uçucusuyum tabii, pilot değilim.
Peki bir şey soracağım yine. Öğretmen pilot hava yolunun
Havayolu şirketlerine çalışmış, orada hocalık yapmış hocalarımız.
işin içinde iki insanlar yani.
Tabii çok çok kıymetli hocalar.
Aslında arkadaşlar bakın bu deneyimlenmesi gereken bir şey. Çünkü tecrübe,
Ve tamamen onların şeyi yani gençlere destek olmak. Hani çünkü çok bir maddi şey yok, getirisi yok.
ama o biraz daha tuzlu olur zannediyorum. Hani kendi kendimize uçalım diyenlerle öğretmenle uçayım diyen arasında.
Bir tık ama dediğim gibi orada yine hocaların bir özverisi var. Hani biz faydalı olalım, bilgi, bilgilerimizi aktaralım. Hani büyük rakamlar değil.
Anladım. Tekrar simülatöre dönecek olursak, bunu alıp evine koymak isteyen birisi.
Evet.
Bayağı da büyük şu anda, dışarıdaki perdesi falan. Biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Mesela şu anda bu simülatörü alıp ben ne kadar yere ihtiyacım var? Ne yapmam lazım? Yazılımdan anlamam lazım mı? İşte donanımdan anlamam lazım mı?
Şimdi bunda da birkaç versiyonumuz var bizim aslında seçeneğimiz. Birkaç değil, sonsuz seçenek var. Bu full bir setup şu an bizim içinde olduğumuz. Yaklaşık dört metreye dört metrelik bir alan kaplıyor burada. Projeksiyonlar var yukarıda üç tane. Silindirik bir perdemiz var. Bir televizyon da koyabilirsiniz bunun karşısına.
Peki bu full setup dediniz ya.
Evet.
Mesela böyle bir şeyin ortalama liste fiyatı ne oluyor? Abi evet.
Şöyle ben aralık, aralık söyleyeyim. Hani yüz bin ile yüz altmış bin euro arasında.
T L diyecek sandım bir an.
Ee, <laughs> yani bilgisayarı T L olarak belki.
Diyecektim hemen bir tane rica edelim. <laughs> yüz yüz altmış arası neye göre değişiyor?
Evet. E, muadili de şöyle, Avrupa'da da hani bunun üzeri diyeyim.
Peki bayağı
Avrupa'ya göre ucuz olma sebebi yüzde elli oranında kendi üretimimizin olması.
o bahsettiğiniz diğer basitleri var ya, işte alayım ben çalışma oda, işte hanımı ikna edip evin bir köşesine bunu koyayım uçayım. Onlar daha erişilebilir diye düşünüyorum.
Tabii onlar bir de şöyle modül modül de mesela alabilirsiniz.
İnşallah.
İşte bir M C D U alırsınız, bir otopilot alıp başlayabilirsiniz. Sonrasında ben radyo panel ekleyeyim gibi. O zaman rakamlar çok düşüyor. Yani üç beş bin eurolardan başlayabilirsiniz. Hani.
üç beş bin eurolar.
Tabii. Hani bir size team olsun, bir trust'ım olsun gibi.
Ha. Peki o zaman bu dediniz ya, ben sanal pilotlukla başlamıştım. Mesela sanal pilotluk yapan birisi o üç beş bin euroluk versiyonunu alıp hani keyif sürebilir mi?
Evet. Kendi işlerini tabii tabii ev ortamında hem çok az yer kaplar. Masaüstü bir e, otopilot, işte bir C D U, işte iniş takımının vesairenin olduğu bir panel. Basit bir sistemle uçuşunu yapar rahatlıkla. Ekranda uçmaktan iyidir. Çünkü ekran belki siz de tecrübe etmişsinizdir. Şimdi kule talimat veriyor online uçtuğunuzda. Direct Gapti diyor. Ben orada Gapti arıyorum, tuş arıyorum, dönemiyorum. Kule diyor ki niyetiniz nedir falan. E, dönem uçamıyorsunuz çünkü. Evde hobi amaçlı sanal havacılıkla uğraşanlara özellikle ben yardım ediyorum. Çünkü kendim aynı sıkıntıları çektiğim için hani gerçekten destek oluyoruz.
Sanal havacıların Cemil abisi diyebiliriz o zaman Cemil Bey.
E, yani en azından bilgi olarak dahi olsa herhangi bir ücret karşılığında değil yani. Arayabilirler, gelebilirler merak ettikleri bir şey varsa.
Bu, bu çok önemli. Yani kıymetli.
E, o konuda kesinlikle destek oluruz. E, çünkü dediğim gibi ben de onlardanım.
Sanal havacılığa girmek isteyenler Cemil Bey'i arayın arkadaşlar. Peki Cemil Bey şeyi soracağım bir de. Eve koyduk ve sonra bir şey oldu. Yine deminki sorumu tekrarlayacağım aslında. Benim yazılım donanım bilmeme gerek olacak bir durum var mı?
Evet.
Çünkü bu benim gözümü korkutuyor şu anda.
Biz onun eğitimini veriyoruz zaten.
Bana eğitim veriyorsunuz.
Kullanmakla ilgili tabii ki e, bütün yazılımla ilgili vesaire bir eğitim veriyoruz. Onun dışında online destek oluyoruz. Kırılan, dökülen bir şey, çünkü kul yapısı illaki olabilir sert kullanımdan ya da zamanla. Onlara da destek oluyoruz. Teknik servis anlamında, bakım anlamında. Ama kısmen de biz e, belli bir bilgiyi aktarıyoruz.
Hı.
Çünkü sizin aktif kullanabilmeniz için, çünkü sorun olur. Mesela kullanırken elektrik kesintisi olur, işte ekran gidebilir. Bunlar olur. Bunlarla ilgili basit eğitimlerimiz var. Artı online telefonla ya da işte e, bağlantılı olarak desteğimiz var tabii.
Desteğiniz var yani. Çok güzel. Peki bugüne kadar nerelere bu simülatörden verdiniz? Evlerine alan çok oluyor mu?
Ee, şöyle İstanbul içindeki simülatör merkezleri var. Oralara e, kurulum yaptık. Okullar var, havacılık liseleri var, bilim merkezleri var. Şahıs olarak var evlere kurduğumuz.
Peki şunu soracağım bir de. Bence çok kritik. Bu gerçek uçağın yaptığı her şeyi yapabiliyor mu?
Tabii yapıyor. Yazılımımız ona müsait. Arıza listelerimiz var mesela. Full bir simülatördeki arızaların aşağı yukarı hepsi var. Bizim burada tek eksiğimiz, onlardan farkımız hareket.
Buradaki aldığımız tepki gerçek uçaktakiyle aynı mı?
Tabii. Aynı. Tabii.
Yani işte on saniyede işte bir hıza geliyor bu.
Sesler aynı.
O da öyle mi?
Onların hepsi aynı tabii.
Onu sordum.
Onların hepsi aynı.
Sertifika neden peki ya da ne zaman var mı planlarınız arasında?
Planlarımız arasında var. Şimdi bu, bu düzeye getirmek de, şimdi ülkemizde biliyorsunuz bu sektörde faaliyet gösteren, hani Havelsan dışında üretim yapan bir firma yok çok fazla.
Evet.
Dolayısıyla bizim için de o firma olmadığı için o tip firmalar yavaş gelişiyor sektör. Ama daha çok olsa belki daha hızlı gelişirdi. Biz şimdi belli bir yere kadar getirdik. Bundan sonraki aşama o zaten. Hani bir sonra gideceğimiz yer muhtemelen bir sertifikalandırmak bu cihazı, uluslararası pazarlara sunmak, uçuş okulları bunlar.
Sertifika. Sertifika olduğu zaman pazar payınız daha mı genişliyor yani?
Pilotların Tabii tabii pilotların eğitim resmi olarak o şeye giriyorsunuz ve uçuş saatleri geçerli oluyor o simülatörde uçtuklarında.
Ha, anladım. O zaman logbook'a şu anda burada uçtuğumuz zaman yazılmıyor.
Tabii.
O zaman logbook'a yazılacak.
Yazılacak. Tabii. Onun dışında bir şey daha, konu daha var. Ee, biz şimdi bu motion sistemi dedik.
Buyurun.
Onunla ilgili çalışmalarımız var.
Her şey bu bina, bulunduğumuz binada mı üretiliyor şu anda?
Ee, ben size kabaca şöyle söyleyeyim. Ee, metal iskelet olarak tabir edebileceğimiz her şey burada üretiliyor. Oturduğunuz koltuk yüzde doksan oranında Airbus'la aynıdır. Bütün ayarları, fonksiyonları, işte motor mekanizmaları. O da bizim üretimimiz. Side stickler bizim kendi üretimimiz. E, rudder pedallar bizim üretimimiz. Burada işte gösterebileceğim iniş takımı kolu, e, flap, spoiler ve bu dediğim şu case'lerin hepsi, hani bu metal üretim kasanın hepsi, işte perde sistemi, onların hepsi burada üretiliyor.
Hı hı.
Arkada görünmeyen bir takım kartlar var. Yine haberleşmeyle ilgili, bilgisayarla simülatör haberleştiren bir kısım kartlar var bizim ürettiğimiz.
Peki bu içinde bulunduğumuz şu anda bir Airbus A üç yüz yirmi simülatörü. Burada bir tek Airbus A üç yüz yirmi mi yapıyor, yaptınız?
Ee, burada şu an sadece Airbus üç yüz yirmi yok.
Hangi ürünleriniz var ya da?
İçeride devam eden Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz var.
Onu ben görmedim.
Bir, belli oranda tamamlanmış. E, şu an yapıma devam ediyor. E, bir F on altı simülatörümüz var. O da V R gözlükle kullandığımız. Daha önce de bir T R T Dijital'de oynayan dizi, Hür dizisinde e, mock-up olarak kullanıldı bu simülatör. Daha doğrusu orası da içinde biz ürettik. E, aynı zamanda savunma sanayine diyelim, jandarma havacılık için turboprop bir uçak, Beechcraft üç yüz elli simülatörünün tamamını biz yaptık. Hani içindeki donanımlar vesaire ürettik. Üretmeye devam ediyoruz.
Mekan on numara artık arkadaşlar.
Tabii bunu iyi zamanla
Yüzdeye vurursak yani ne kadar yerli mesela burada üretiliyor bunun?
kütle olarak yüzde sekseni belki ama e, maliyet olarak da yüzde ellisi diyebiliriz.
Bir de şimdi tabii ki üretilmesi gereken şeyler var, üretilmemesi gereken şeyler var. Biraz burada ayırmak gerekiyor bunu. Çünkü mesela burada tahmin ediyorum burada kullanılan ekranlar zaten bir üreticiden alınıp koyuluyor.
Evet. Yani mevcut bulunan ekranlar. Aynen.
Çünkü otomobillere de baktığınız zaman diyelim ki A B S sistemini mesela Bosch'tan alıp koyuyor e, otomobil üreticisi.
Öyle. Şu an bizim durumumuz aslında o. Buradaki durum.
Hmm.
Ama biz yine fırsat oldukça her seferinde bir şey eklemeye çalışıyoruz. Hani bunu da biz yapabilir miyiz diye.
Vallahi kolaylıklar diliyorum. Ben elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buradaki simülatörde de biz keyifli videolar çekmeye devam ederiz İnşallah. Cemil Beyler bize kovmadığı sürece buradan biz videolar gelir arkadaşlar size.
Estağfurullah.
Size ve sizin gıyabınızda da tüm ekibinize kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Burası İstanbul Anadolu yakasında. E, aşağıya bilgilerini vereceğiz. Belki ilginizi çekiyorsa ulaşın arkadaşlar. Bana da video fikirleri söyleyin arkadaşlar. Simülatörde çok videolar yaptık biz. Ama acil durum bunların arasında nedense bilmiyorum. İlginiz or- oraya doğru. En çok tercih edilenler onlar oldu. Biraz yorumlarınız varsa fikirleriniz, şunu çekelim, bunu çekelim. Suya iniş olmasın da. Çünkü bu cihazlarda suya iniş olmuyor arkadaşlar. Yani suya indiğimiz zaman burada oluyor mu bilmiyorum. Diğerlerinde olmuyordu.
Yok, duruyor. Crash oluyor.
Duruyor yani değil mi? Bu görmüş olduğumuz ekran donuyor yani, öyle söyleyeyim. Hani simülatörde kaza yaparsak ne olur sorusunun cevabını vermiş olayım. Hiçbir şey olmuyor. Çünkü burası kazayı simüle eden bir yer olmadığı için kaza yapmamayı öğretiyor burada öğretmenler geldiği zaman.
Evet. Evet.
Cemil Bey teşekkür ediyorum bizi konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Sizlere de tekrar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.